İndir deniz kartımı, indir deniz kartımı.
<laughs> Abi bu ne hal?
Abi sorma ya. Ne kadar limitimin kaldığını öğrenmek için çağrı merkezini aradım. Bağlanana kadar beklemekten ağaç oldum.
Ağaç! Ah be abi, kaldı mı böyle kafalar ya? Çağrı merkezine bağlanmakla uğraşma. Deniz kartımı indir, kartında ne kadar limit kaldı öğren. Ek kartlarını, borç ve işlem bilgilerini tek dokunuşta sorgula, istersen taksitlendir.
Deniz kartım bahar gibi geldi.
Hayat denizde güzel.
Hah, söyle bakalım kızım. Okul için neye ihtiyacın var?
Hazır mısınız? Sayıyorum. Deftere, kaleme, silgiye, cezvele, pergele, kalem tıraşı, bir sürü kitabı, ayakkabı, çanta, asetat kalemi, pastel, boya, resim ve müzik defterine ihtiyacım var babacığım.
Tamam, hallederiz kızım.
Yeni okul yılı son sürat başladıysa Türk Telekom jet hızında fiber internetiyle yanınızda. Siz de hemen Türk Telekom'a gelin. Ayda sadece altmış dört doksana limitsiz fiber internetle ve ücretsiz eğitim paketleriyle yeni okul yılına hazır olun. Türkiye'nin fiber gücü Türk Telekom.
Aşure hazırlıkları için şok yeter de artar. Bol bereketli, çok lezzetli aşureler için Şok'ta otuz santim çelik aşure tenceresi elli dokuz lira doksan kuruş, onlu aşure kabı ise sadece bir lira yetmiş beş kuruş.
Yeter de artar şok şok şok.
Sevilen diziler, popüler filmler yıl boyunca H D kalitesiyle D Smart'ta. Film, dizi paketi ve sınırsız fiber internet ayda sadece yetmiş dokuz lira. Üstelik ilk ay tüm kanallar hediye.
D-Smart her televizyona şart.
Beko Ankastre fırınların taş fırın etkili Pizza Pro özelliğiyle İtalyan usulü pizzanız beş dakikada hazır. Gömülebilir düğmeli fırın, cam yüzeyli ocak ve davlumbazdan oluşan Beko Ankastre siyah cam seri şimdi üç bin dört yüz doksan dokuz lira.